Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çalışmalarımıza devam ediyoruz. Deneme deposunun sayılar deneme çözümlerini yapıyoruz arkadaşlar. Nereye geldik? Deneme üçe geldik arkadaşlar. Her deneme öncesi aynı uyarı yapıyorum. Tekrar edeyim. Denemeyi çöz, süre tutarak çöz, gel. Doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni yaz. Kendine ilgili analizini de unutma. Beğenmeyi de ihmal etme. Bismillah diyelim. Birle dalalım. Denemenin birinci soru. Aşağıda altı eş bölmeye ayrılmış bir tahta parçasının belirli bir kısmı boyanacaktır. Boyanan kısmın alanı tahtanın tamamının alanına bölünerek bir kesir oluşturulacak. Yani ne diyor? Boyalının tamamına oranı. Boyalı burada iki tane, tamamı altı, sadeleştir bir bölü üç demiş. Aynı tahta parçası üzerine A B C D noktaları işaretleniyor. A B C D E noktalarının harflerinden ardışık olanlar arasındaki mesafeler birbirine eşit yani. Bura, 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 bura birbirine eşit. Tamam. Buna göre diyor tahtanın en sol hizasından hangi harfin olduğu bölmeye kadar boyama yapılırsa on üç bölü on sekiz kesri elde edilir. Şöyle yani bir kritik daha yaklaşalım. Şimdi dikkat et. Buradan buraya birim olarak bir olsun. Eşit diye bir, bir, bir. Dikkat et, böldüğü ana bölmelerden birine kaç çıktı? üç. O zaman burada üç olacak. O zaman buraya iki kaldı. Buraya üç, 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 üç. Nereye kadar boyandığını bilmiyorum. X birimlik boyansın. Ne demiştik? Boyalının tamamına oranı. on üç bölü on sekiz ne zaman olur? Tamamına bakıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Demek ki on üç boyanması lazım değil mi? üç, altı, dokuz, üç daha on iki. on üçe ulaşması için nereye kadar? C'ye kadar boyanması lazım ki istenen e, durum elde edilsin. bir Ceyhan. Sınavda gelebilecek tarzda bir soru. İnce bir nokta var. Orayı hatırlatacağız şimdi. Hani belirsizliği kaldırmak için. N bir ile on arasında pozitif tam sayısı için her bir trenin n'inci vagonunda iki üzeri n kişi seyahat etmektedir. Üçüncü vagonda iki üzeri üç, ellinci vagon varsa bile iki yüz elli, iki üzeri elli kişi e, seyahat etmiştir. Ard arda gelen iki vagonda seyahat eden kişi sayıları A ve B olmak üzere hangisidir? A'nıncı vagon diyelim. Yani kişi sayısı A'ymış pardon. Burası A, ard arda gelen vagon diyelim. Şöyle gösterelim. Bu x'inci vagon, bu da x artı birinci vagon. Burada iki üzeri x kişi olacak o zaman burada iki üzeri x artı bir. Hangisi ama ard arda derken A'ya B de olur, B'ye A arda arda olur. Hangisi olabilir? Sen buradan işte bir çıkarım yapacaksın. Sınavda da bunu unutma. Şimdi A çarpı B kişi sayısı olduğu için pozitif. Pozitif, bu da pozitif olmak zorunda ki pozitif de pozitifin çarpımı pozitif olsun. A eksi B büyüktür sıfır olması lazım. A B'den büyük olması lazım. A'da oturan kişi sayısı daha büyükse bura A, bura B olacak. Bu yorum yapabildik mi? Yapabildiysek zaten gerisi üslü sayısı bir işlem bilgisi gerekiyor. Ekstra bir şeye gerek yok. Şimdi bakalım. A ile B'yi çarpıyorsun. A iki üzeri x kişi, B iki üzeri x artı bir kişi. Üslü sayı bilgini koruştur. Üst, iki tane üslü sayı çarpılıyor. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. iki x e, düzgün yazamadık arkadaşlar. Şöyle. iki x artı bir eşittir otuz iki, yani iki üzeri beş çarpı A eksi B. A neydi? iki üzeri x artı bir eksi iki üzeri x de B'ydi. iki üzeri x parantezini alırsan iki üzeri bir eksi bir. Burası zaten bir. iki üzeri x ne çarptı mı? iki üzeri x olur. İki tarafı da iki üzeri x'e bölelim. Bu bunu götürür. Üslü sayı bilgim bana diyor ki iki tane üslü sayı bölünüyorsa tabanlar aynıysa ortak tabanı yaz. Üstteki kuvvetten alttakini çıkar, kuvvet olarak yaz. iki x artı birden x çıktı mı? X artı bir. Yanında da iki üzeri beş var. Aşağılar eşitse yukarılar da eşittir. X artı bir beş ise x dört. X'i sormuyor. B'yi soruyor. B. Yani nedir? Bu sütun, e, bu vagonda seyahat eden kişi sayısı. iki üzeri x de o da. E, x'i dört buldum. Boşa bulmadım. iki üzeri dörtten on altı aranılan cevap olur. iki Bursa. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sansürü kaldıralım. Biraz da uzaklaşalım. Ne diyelim? Şöyle yapalım. Deniyor ki şekilde yüksekliği on iki birim olan bir masa ve renkleri dışında özdeş olan küpler veriliyor. Küplerden iki tanesi şekil birdeki gibi üst üste konulduğunda toplam yükseklikleri masanın yüksekliğinden küçük. üç tanesi şekil ikideki gibi üst üste konulduğunda ise toplam yükseklikleri masanın yüksekliğinden büyük olmaktadır. Buna göre küplerden birinin yüksekliği hangisi olabilir? Şimdi masanın yüksekliği on iki. Şöyle renk değiştireyim arkadaşlar. Siyah burada daha iyi görünüyor. on iki, burada da on iki. Küplerden birinin yüksekliğine K dersen burada iki K yükseklik var. K, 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 üç K. O zaman on iki daha yüksekte kalıyor. Büyük iki K'dan. Yani iki K küçüktür on iki aynı şeydir. K ne oluyor? Küçüktür altı. İlk bilgim. Burada da üç tane cismin küpün yüksekliği daha fazla oluyor on ikiden. K büyüktür dört. Yani dört küçüktür K aynı şey. Şu ikisini birleştirelim. dört küçüktür K'dan. K da küçüktür altıdan. Şimdi köklü sayılarla işlemi var ya. Şuna bakıyorum. dört kök on altı demek. altı da kök otuz altı demek. Şimdi küplerden birinin yüksekliği zaten K demiştik bu aralıkta. Bunu içeri almayı biliyorduk. iki derece iki olduğu için dört diye girer. ikinin karesi dört, üç ne çarpı on iki. Burada kök on iki. Bu, bu aralıkta olabilir mi? On, olamaz. on altıdan bile küçük gitti. bir olamaz. iki dört diye girer. yedi ne de çarpılır? yirmi sekiz. Bu aralıkta mı? Evet. iki olabilir. iki dört diye girer. ona çarp kök kırk. Hayır. Kök otuz altıdan bile büyük olamaz. O zaman ne diyoruz? Yalnız ikidir. üç Bursa.
iki, dört, beş ve x sayılarının tamamı aralarında toplama ve çıkarma işlemi bulunan aşağıdaki dört kutuya her kutuda birer sayı olacak biçimde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucu A'dır. A'nın alabileceği değerlerin toplamı kırk iki ise A ne, X nedir? Şimdi dikkat et. Buradaki dört sayıdan üçünü toplayıp birini çıkarınca A oluyor. Şimdi çıkarılan sayı mantığına gidelim. İlk çıkarılan iki olsun. Bu üçünün toplamından iki çıkarılacak. Topla dokuz artı x. ikiyi çıkardım mı yedi. Pardon, dokuz artı x. ikiyi çıkardım x artı yedi. A'nın ilk değeri bu. Yani A, A bir diyelim, A'nın alabileceği bir değer x artı yedi. Çıkarılan iki değil de hani dört, üç tane, üç tanesini alıp toplayacağım, birini çıkaracağım ya. Çıkarılan dört olsun. A'nın alacağı bir iki değer. Diğer üçünü topla x artı yedi. dördü çıkardım mı x artı üç. Üçüncü değeri bulalım A'nın alabileceği. Çıkarılan beş olsun. Diğer üçünün toplamı x artı altı. beş çıktı mı x artı bir. Tamam mı? A'nın alabileceği dört değer. Zaten dört tane değer var. Çıkarılan beş olsun. Diğer üçünün toplamı on bir. Evet, on birden x çıkar. A'nın alabileceği değerler bunlar. Topladığın zaman hemen toplayalım. X, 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 üç x, bir x çıkardım mı iki x. on, on bir, on bir daha yirmi iki. A'nın alabileceği değerler bunlar da toplamı. E zaten kırk iki verilmiş. iki x eşittir yirmi. X de buradan on olarak bulunur. dört Edirne. Doğrusal bir yol üzerinde ve aynı hizada yürüyen Ali, Ömer ve Kerem adında üç arkadaştan üç arkadaşın belli bir zam- zamandaki konumları, yani aynı anda durdurulmuş gibi bir andaki konumları hakkında aşağıdakiler biliniyor. Ömer'in Ali'ye olan uzaklığı Kerem'e olan uzaklığının iki katıdır. Ali ile Kerem arasındaki mesafe on sekizdir. Buna göre Ömer ile Kerem arasındaki mesafenin alabileceği değer toplamı. İki ihtimal olduğu için iki tane tablo çizeceğim arkadaşlar. Doğru çizeceğim. Şimdi Kerem burada olsun. Ömer'in Ali'ye uzaklığı Kerem'e olan uzaklığının iki katı ise iki ihtimal var. Ömer burada olur. Ali'ye olan uzaklığı, Kerem'e olan uzaklığı x ise Ali'ye olan uzaklığı Ali şurada olabilir. iki x'tir. Ya da ikinci ihtimal. Şu birinci durum diyelim. İkinci durum. Ya da Kerem burada ya. Ömer'in Ali'ye olan uzaklığı Ömer de burada olsun. Kerem'e olan uzaklığının iki katıysa Kerem'e olan uzaklığına y dersek Ali de burada olur. Bak Ömer'in Kerem'e olan uzaklığı y, Ali'ye olan uzaklığı onun iki katıdır iki y. Yani buraya y olur. İki farklı tablo var. Zaten başka ihtimal de burada yok arkadaşlar. Ali ile Kerem arası on sekiz diyor. Ali ile Kerem arası on sekiz. üç x on sekiz ise x altı. on ikiye altı. Ali ile Kerem arası on sekiz ise burada on sekiz. Ne diyor? Ömer ile Kerem arasının alabileceği değerler. Ömer ile Kerem arası ya altı olur ya da Ömer ile Kerem arası on sekiz olur. Alabileceği değerlerin toplamı da yirmi dört olarak bulunur. beş Ceyhan.
Eleyerek gideceğin soru tarzlardan biri. Sonunda çünkü şey yapıyoruz. Deneme çözüyoruz. Ne diyelim ne diyelim. Şunu karşıya atalım arkadaşlar. Ha, şu yorumları yapalım ki çıksın mantığı. Bak. X çarpı Z sonuçta sıfırdan küçük değil mi? Sonuç sıfırdan küçükse zıt işaretli. Bak eleme yap. Artı eksi eksi artı. X ne Z ters işaretli olacak. Yani sayı doğrusunun sıfırın iki farklı tarafında olacak. Aynı tarafında olamaz. Bu olabilir. X ne Z aynı tarafta. B gitti. X ne Z farklı tarafta. Tamam. X ne Z aynı tarafta gitti. Bak bu şıkları eledik. Hatta şöyle direkt burayı taramak yerine şöyle yapalım. Şöyle diyelim. Heh. Şık da gitsin. X ne Z aynı tarafta değil. Tamam. Güzel. Bak böyle elemeyle gideceğiz. Aynı mantığı şurada da yapabilirim ben. Y çarpı Z de negatif. O zaman zıt işaretli olacak. Eksi artı artı eksi. Sayı doğrusunun farklı tarafında olacak. Y ve Z. Aynı tarafta gitti. Y ve Z farklı tarafta. Y ve Z gördüğünüz üzere farklı tarafta. Tamam. Bak elliye elliye iki şık bıraktık. Tamam. Başka ne gibi yorumlar yapabileceğiz bakalım. Şu yorumu yapmak istiyorum. Bak şu ikiliyi kullanalım. Yani X Z küçüktür Y Z. Karşıya at. X Z eksi Y Z küçüktür sıfır. Z parantezinde X eksi Y küçüktür sıfır. Dikkat et, sıfır x eksi y'den küçükmüş. Yani x eksi y pozitif. Zıt işaretler negatif olmak için z negatif çıkacak. Z pozitif çıkarmaz arkadaşlar. Bakıyorum. Z negatif, Z negatif. Allah iki şık kalmıştı, onu da eleyemedim. Ama yoruma dikkat et. Z negatifse ne demiştik? Gel baba, nereye gidiyorsun? X ne Z ters işaretliydi. Z negatifse X pozitif olacak. Z negatif, X pozitif. Güzel. Z negatif, X pozitif. Güzel. Tamam, şunları da alamadık. Tamam, diğer zıtlıklar da var. Y ile X arasında bir kıyaslama yapmamız lazım. Y ile X arasında bir kıyaslamayı nasıl yapacağız? Şimdi dikkat edelim. Ee, başka nasıl bir kıyaslama yapabiliriz? Tamam. Ha. sıfır küçüktür X eksi Y. Zaten X ile Y'nin ikisinde pozitif olduğu ortaya çıktı. Zıt işaretlilik mantığıyla. Karşıya at. Y X'ten küçük olacak. Gördün mü? Y X'ten küçük olacak. Burada X küçüktür Y. Eleyerek gittik. Cevap Ceyhan. Ya diğer sorulara geçmeyelim hemen. Buralara geldik. Yedinci soru beğendiğim bir soru arkadaşlar. Yani sınavda gelse yadırgamazsın bu soruyu. Çok önemli. En az bir rakamı çift ve en az bir rakamı tek sayı olan A sayısı için. Yani içinde full tek veya full çift diye bir şey yok.
Daire içinde A ifadesi şu demekmiş. A sayısının tek rakamlarının sayısının içinde kaç tane tek olduğunun tüm sayılara oranı. Yani bak kaç tane tek sayı var? üç ve beş olma iki tane. altı tane sayı var. bir bölü üçe getirir olayı diyor. Full tek, full çift yasak. Sistemi öyle kurmuş adam. A, C D iki basamaklı ve A B C D dört basamaklı sayılar olmak üzere. Şurayı sileyim çünkü bayağı bir lazım olacak baba bize bura. Böyle eşitlikler veriliyor. Tamam. Buna göre diyor öncüllerinden hangileri daima doğrudur? Daima dedim zaten. Bayağı bir inceleme gerektirdiğini anlıyoruz biz oradan. Şurayı kapatalım. Nasıl bir buradaki teklerin sayısı M olsun. Buradaki teklerin sayısı ne olsun? Daire ne demekti? İçerideki teklerin sayısının tüm sayılara oranı. Artı buradaki içerideki teklerin sayısının tüm sayılara oranı eşittir bir. Bunu iki ile genişletelim. M artı iki N bölü dört eşittir bir. Ezbersiz gidiyoruz. M artı iki N içler dışlardan dört. Şimdi alabileceği değerlere dikkat et. sıfır verirsem dört gelir. bir verirsem iki, iki verirsem sıfır. Bu içinden seçilen tek sayı adedi değil miydi arkadaşlar? Evet. Ben buradan dört tane tek sayı seçebilir miyim? Hayır. Hepsi tek hepsi full yasak demiştik. dört tane seçemem. Gitti. Buradan iki tane tek seçebilir miyim? Hayır. Full tek full çift yasaktı. Neyle iki tane olamaz? Gitti. Aha tek değer kaldı. M bir N iki olacak. M bir N iki. Burada bir tane tek var. Burada ne olacak? Pardon, M iki N bir. Yanlış yazmayalım da. Burada iki tane tek. Burada bir tane tek olacak. Peki güzel. Zaten bu mecburi. İki çift olamaz. İki tek olamaz. Bir tek, bir, bir çift, bir tek olacak. Bu yorumları şimdi rakamlar üzerinden yapalım arkadaşlar. Tamam. Heh. Şimdi gelelim. Bak iki ihtimalli tablo inceleyeceğiz. Şimdi C D iki, iki sayının içinde bir tanesi tekmiş. Diyelim bu tek, bu çift. Ya da ikinci ihtimali şu aşağıda değerlendirelim arkadaşlar. Bu çift, bu tek. Şimdi dört tanenin içinde iki tane tek var zaten değil mi arkadaşlar? Bak C'yi tek kabul ettik. Bunu biri tek biri çift ya. E bir tane tek geldi. Bunun ikisinden biri tek biri çift olmak zorunda. Çünkü toplam iki tane tek var. Bu tek bu çift olacak ya da bu çift bu tek olacak. Tek çift olsun. Çünkü C D'nin aynısı burada da var. Şimdi geliyoruz. Aynı mantık değişen bir şey yok arkadaşlar. Bu çift bu tek ise e, dört sayının iki tane tek olması lazım. Bir tek burada bir tek de bunların ikisinden biri olacak. Tek çift çift tek bu durumda da geçerli. Zaten dört durum var. Daima B artı C toplamı çift olacak. Topla. En baştan yattı zaten. Gitti. A artı B toplamı tek midir her zaman? Bunda bunu topla. Tek, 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 tek. Doğru. A B C'nin çarpımı çift midir? E, bir tane bile içinde çift olsa yeter. Üçünün çarpımı. Bak her satırda bir tane çift bile olsa yeterli. Hayli hayli hepsini sağlıyor. Daima çifttir. Hangileri daima doğrudur? iki ve üç Edirne.
Şöyle çok da kör olmanın lüzumu yok. Ali ardışık beş tam sayıdan en küçük üç tanesinin çarpım sonucunu, çarpımının sonucunu negatif buluyor. Sonra bu sayılardan en küçük dört tanesini çarptığında sonucu pozitif buluyor. Buna göre bu beş sayının çarpımının sonucu hangileri olabilir? Şimdi sayıları yazalım. X, x artı bir, x artı iki, x artı üç, x artı dört. Tam sayı bunlar. E bir fazlası iki fazlası tam sayıysa x'in de ben ne olduğunu anlıyorum buradan. Bir tam sayı olduğunu anlıyorum. Bu sayılardan en küçük üç tanesini çarpıyor. En küçük üç tanesi x çarpı x artı bir çarpı x artı iki. Çarptığı zaman sonuç negatif. Yani bu çarpımın sonucu negatif. En küçük dört taneyi çarparsa zaten en küçük üç tane buydu. Bir tane daha büyüğünü çarparsa en küçük dört tane sonuç neymiş? Sıfırdan büyük pozitif. E eksini neyi çarparsan pozitif olur? Eksiye. Aha. X artı üç sıfırdan küçük çıktı. X dediğim değer de eksi üçmüş. Şimdi bu çarpımın sonucuna bakıyoruz. Bu beş sayının çarpımı. Şöyle aralarındakilerini alalım. Virgülleri arkadaşlar. Onları çarpım sembolü haline getirelim. Değil mi? Evet. Güzel. Eksi üçten küçük sayılar. Hani olabilir diyor. Netlik söylemiyor. Tam sayı. Eksi beş verirsem bu da negatif, bu da, bu da, bu da, bu da. Ne eksi, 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 eksi. Eksi eksi çarpımı artı, eksi, eksi, artı, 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 eksi ne çarptım eksi. Sonuç negatif olabilir. bir olabilir. bir olacak şıklarda. bir olmadığı şıkları hemen eledim gitti. iki. Şöyle yapayım. Şu temizlemeye gidelim. sıfır olabilir mi? Arkadaşlar sıfır olması için içinden birini sıfır yapan değer olması lazım. Eksi üçten küçük. Eksi dört verirsen bak burayı sıfır yapar. Çarpım komple sıfır. sıfır da olabilir. Gitti. Gitti, cevap çıktı ama inceleme. Pozitif olabilir mi? Olamaz. Çünkü x bir tam sayıdan başta söyledim. Eksi, eksi üçten küçük olacak. En büyük eksi dört bile versen bak. Eksi dörtten büyük sayı olması lazım ki burayı pozitif yapsın. Eksi dört bile versen en fazla sıfıra gelir. Pozitife çıkarmıyor bunlar arkadaşlar. Eksi dört verdiğinde buralar hayli hayli negatif oluyor. Tamam mı? Sıfırdan büyük olmaz. bir ve iki. sekiz Denizli. Toplamları altmış olan iki sayıdan iki sayının her birinden en doğal sayısı çıkarılınca yirmi sekiz ve on altı sonuçları elde ediliyor. Ee, tamam. Buna göre en kaçtır? Hani çok sayı kullanarak da yapabilirsin. Şimdi şöyle düşün. Bak bak. Bu iki sayının toplamı kaç ediyor? kırk dört. Kaç eksilmiş? altmıştı toplamları, on altı eksilmiş. İki tane n'di. Eksilen on altı n sekiz. Böyle yapmadığında şöyle yaptın diyelim. Bak yorum yapıyoruz. Sayılardan biri x olsun, biri altmış eksi x olsun. Toplamları altmış mı? Her birinden n çıkar.
Biri yirmi sekiz olsun. Bu yirmi sekiz, hatta şöyle yazmaya da gerek yok. Pratik çözümü üstte verdik, dikkat et. yirmi sekiz, bu da diğer on altı olsun. X buradan ne çıkar? N artı yirmi sekiz. X buradan ne çıkar? Düzenlemeleri yaptığın zaman kırk dört eksi n. İkisi de x'e eşitse birbirine eşittir o zaman. N artı yirmi sekiz ise kırk dört eksi iki n. N kırk dört eksi n. iki n eşittir on altı. N yine sekiz olarak görünür. dokuz Ceyhan. İşlemleri düzgün yapmakla alakalı. Bir, burayı beş ile çarptığın zaman bak payda eşitleniyor. dört faktöriyeli beş ile çarptım beş faktöriyel. Burayı bir ile genişletiyoruz. dokuz eksi beş ile biri çarp beş. Burayı da yedi ile çarptım mı bir ile çarptım mı yedi faktöriyel de eşitlenir. bir artı yedi kere birden yedi. Burası dört bölü beş faktöriyel. Burası da sekiz bölü yedi faktöriyel. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarpacağım da. Şimdi bunu ters çevireceğim. Yukarı gelecek. yedi faktöriyeli şöyle yazmak istiyorum. beş faktöriyel çarpı altı çarpı yedi bölü sekiz yazdım mı olay biter. Şöyle yapalım. beş faktöriyeller gider. dörde böl bir, dörde böl iki, ikiye böl bir, ikiye böl üç, üç kere yediden aranılan değer yirmi bir olarak görünür. on Ceyhan. Rakamları birbirinden farklı olan iki basamaklı bir sayıya sayının rakamları toplamı eklendiğinde elde edilen sayı üç basamaklı bir sayıya eşit oluyorsa bu sayıya güçlü denir. doksan dört sayısı güçlüymüş. Çünkü kendisinde rakamları toplamı olan dokuz artı dörtten on üçü kendisine eklediğinde yüz yedi ediyor. üç basamaklı bir sayıya ulaşıyor. Buna göre en küçük güçlü sayının rakamları toplamı. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum ben. yirmi. Rakamlar toplamı iki. yirmi iki. Üçlü sayıya ulaşmaya çok var. elli sekiz. Hani büyük tutayım. Rakamları da büyük kullanayım. elli dokuz. Rakamların toplamı kaç eder? on dört. elli dokuzun on dördü topladım mı da yetmiş üç. Daha var. Demek ki rakamları büyükse. birini dokuz seçeyim tamam da. Mesela seksen beş. Rakamları toplamı on üç. Kaç etti? doksan sekiz. Aa, yanaştım. Güzel. seksen altı. Rakamları toplamı on dört. Topladığımı tam yüz. Aha. En küçük üç basamaklı güçlü, en küçük iki basamaklı güçlü sayım bu. Çünkü kendisinde rakamların toplamı üç basamaklı sayıya ulaşıyor. E bunda rakamları çarpımı sekiz kere altıdan kırk sekiz olarak görünüyor. on bir Denizli. Şöyle yapalım. Verilen bir dikdörtgenin herhangi bir satırında bulunan bir sayı bulunduğu satırdaki tüm sayıların toplamını tam olarak bölüyorsa sayının bulunduğu kare sayı, sayı sarıya boyanır. Yani diyor ki bu satırdakilerin toplamı kaç? on iki. Bu satırdakilerin toplamı yirmi. iki. Bu satırda bulunan iki on iki yandaki sayıyı böldüğü için boyanır. üç de böler, yedi bölmez. beş burayı böler, boyanır, diğerleri bölmez gibi. Buna göre diyor şekil ikide sayı bulunan karelerden kaçı tanesi sarıya boyanır? Şimdi bir, iki, daha üç, üç daha altı. dört, beş, altı toplamı on beş. Bunların toplamı yirmi bir. bir altıyı böler mi? Böler. Boyanır o zaman. Hatta direkt boyayalım baba. Ne yapacağız? Hadi öyle yapalım. Direkt boyanır. iki altıyı bölüyor. O da boyanır. Satır ama sütunu katma. Sütunla ilgili bir şey söylememiş sana. Sütunu bu formasyonun, bu düzenlemenin, planlamanın içine koymamış adam. üç de böler altıyı. O zaman üçün de sarıya boyanması gerektiğini anlıyorum. Alt satıra iniyorum. on beşi dört bölmez geç. on beşi beş böler. O zaman alırım hemen. altı on beşi bölmez. yirmi biri yedi böler. yedi böler bu satırda yirmi biri. Zaten başka da bu satırda bölen çıkmayacak. Kaç tane satırın boya, sarıya boyandığını görüyoruz? bir, iki, üç, dört, beş tane satırın boyandığını görüyoruz arkadaşlar. Son soru muydu baba? Evet, on ikinci sorumuzun cevabı da Ceyhan. Bu denemede bitti. Kendimizi ölçtük. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.